Anne, bahçeden ses mi geliyor?
Ben bir ses duymadım kızım. Ama yine de bakayım. Pişt, pişt. Sevcan hazır mı? Hazır sayılır Barbie. <laughs> Chelsea onun için hazırladığımız bu sürpriz oyun evini çok sevecek. Ben o zaman dışarı gönderiyorum onu. Kızım, çok televizyon izledin. Hadi bahçede biraz hava al.
Tamam anne, ben de sıkılmıştım zaten. Bu da ne böyle?
Sürpriz! Senin için oyun evi hazırladım. Çok teşekkür ederim. Sandalyelere bakın. <laughs> Masam bile var. Mutfağım bile var. Bir de üst kata bak bakalım Chelsea.
Nasıl çıkacağım Sevcan?
Burada asansör var.
Hmm, yukarı çıkıyorum. Oyuncaklarımı buraya getirmişsiniz.
Hadi birlikte yerleştirelim. Prensesler ve Maşa.
Koca ayı buraya. Sincap da buraya. Ve salyangoz.
Artık çok güzel bir oyun odan var.
Ha? Aşağıda bir şey var.
<laughs> Bu bir divan. Hadi gel.
Hoppa. <laughs> Çok rahatmış.
Teşekkürler Barbie. Chelsea, kurabiyeler geldi.
Hı? Fırına koyalım Sevcan. Ben sonra yiyeceğim.
Tamam, al bakalım, kendin koy.
<laughs> Oyun evimi çok beğendim.
Beğenmene sevindim Chelsea.
Sen sık sık ziyaretime gel, beraber oynayalım.
<laughs> Tamam, gelirim. Siz olsaydınız Chelsea'nin oyun evini nasıl düzenlerdiniz? Yorumlara yazın. Görüşürüz.